Herkese merhaba. Bu videomda hesabımız çalındığında neler yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Geçen günlerde benim de hesabım çalındı. Gerçekten çok korkmuştum. Aklımda birkaç yöntem vardı. Denedim ve sanırım geri aldım. Öncelikle oyuna girdiğimde karakterim değişmişti. Petimde sen bittin yazıyordu. Asla benim o peti çıkarmadığım bir pet ve de öyle bir isim yok hiçbir petimde. Ben de artık sin çalınmış dedim. Yonim'e baktım. Yonim'de de benim yapmadığım bir fotoğraf vardı. Yani benim çekmediğim, benle alakası olmayan bir fotoğraf vardı. Öncelikle hesabınızın çalınmasını istemiyorsanız asla hesap şifrenizi ve Gmail'inizi, e-postanızı ne olursa olsun kimseyle paylaşmayın. Benimkini kim çaldı, nasıl çaldı asla bilmiyorum. Zaten çok yani kolay bir şifrem de yoktu. Ama sonra yöntemleri uygulayarak ben de yaptım. Size göstermek istiyorum yaptığı kombinleri ve işte hesabıma verdiği zararları. Aslında çok fazla bir zarar yok fakat arkadaş isteklerimin hepsini reddetmiş. Bu da var. Gelin birlikte Yonim'e bakalım. Bu şekilde. Ve aslanıma da sen bittin yazmış gördüğünüz üzere. Arkadaş isteklerimi reddetmiş. Görüyorsunuz hiç arkadaş isteğin yok yazıyor. Aslında benim bir sürü arkadaş isteklerim vardı ama hepsini reddetmiş. Asla bana gelen arkadaş isteklerini reddetmem tabii ama maalesef o reddetmiş. Kimse ve neden hesabımı çaldıysa, kanalımı biliyorsa bana söylesin. Şimdi ise gelelim hesabımız çalındığında neler yapmalıyız? Öncelikle Google'a girin. Google'a P K X D yazınca olan ilk siteye tıklayınca böyle bir ekran sizi karşılayacaktır. Aşağı inin ve bu iki tane kişi olan yere tıklayın. Böyle bir ekran çıktığında ise parolanızı mı unuttuğunuza basın. Buraya e-postanızı yazın ve göndermeye basın. Göndermeye başladığınız, bastığınızda böyle bir ekran çıkacak. Mail'e bir bildirim gelecektir.
Bildirime tıklayın ve oradan şifrenizi değiştirebilirsiniz. Şifrenizi değiştirdiğinizde zaten hesabın şifresi artık o olmadığı için kendiliğinden çoğu zaman çıkış yapılıyor. Bu sayede artık hesabınızı geri almış oluyorsunuz. Bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun. Bugünkü videom bu kadardı. Bye.